Fed Başkanı Jerome Powell, A B D ekonomisinin koronavirüs pandemisinden toparlanacağı ancak sürecin gelecek yılın sonuna kadar uzayabileceği ve aşının zamanlamasına bağlı olacağı uyarısında bulundu. Kredi derecelendirme kuruluşu Fitch, koronavirüs nedeniyle Fransa'nın not görünümünü negatife indirdi. Fransız hükümeti borç yükünün bu yılın sonunda gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yüz on beşine ulaşmasını bekliyor. A B D Başkanı Donald Trump, Cuma günü Dışişleri Bakanlığı Baş Müfettişi Linick'i görevden almıştı. A B D Kongresindeki Demokratlar, Dışişleri Bakanlığı Baş Müfettişi Steve Linick'in A B D Başkanı Donald Trump tarafından görevden alınmasına yönelik soruşturma başlattı. Ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın şirketi Berkshire Hathaway uzun zamandır portföyünde tuttuğu Goldman Sachs Group hisselerinin çoğunluğunu sattı. Şirket, J P Morgan Chase yatırımını ise ilk çeyrekte yüzde üç azalttı. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz on otuzdaki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS F X ailesi olarak iyi günler dileriz.